Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli kardeşlerim, e, Muğni't-Tullab kitabın dersiyle, yeni bir dersiyle yine birlikteyiz. E, bildiğiniz gibi bu tenakudu okuyoruz, çelişkiyi okuyoruz ve tenakudun şartlarını okuyoruz. Tenakudun bir şartı vardır. O da sekiz tane maddede bir olacak diye onu anlatmıştık. Sonra e, alimler arasında bunda bir ihtilaf vardır. İşte kimi iki diyor, kimisi birdir diyor ve en doğrusu bir olmasıdır. O da nispet hükmen bir olması. Fakat bu bütün önermeler için geçerli bir şarttır. Bir şart daha vardır. O da nedir? Önermeler eğer mahsura önermeler ise bunların nicelik açısından farklı olmaları gerekir. Yani eğer önerme olumluysa, şey, tümel ise tikel, tikel ise tümel olması gerekir. Yani oradaki çalışan iki önermenin farklı olması gerekir demiştik. Ve e, bunun aslında şey, şeyini, örneklerini de verdik. Bunu söyledi ve örneklerini de verdi. Ve e, musannife bir itiraz varid oldu. O itirazı şimdi okuyacağız. Ondan sonra bunun illetini söyleyecek. Niye eğer olumlu şey tümelse tikel olacak, bunun niye böyle bir şart koşulduğunun e, sebebini bize anlatacak. Evet kıymetli kardeşlerim. Dedi itirazun varedehu. Bu muhakkikın sözü, diyor ki ona bir itiraz varid oldu. Fe in kulte fe in kulte yani sen şöyle bir itiraz, bir öyle bir söz söylesen, la ittihade fil mevdu'i fil kulliye vel cüz'iyye. Bakın burada e, şeyi değiştirdiği için mevdu' mevdu'un bir olması şartı vardır çelişkide. Mevdu'un yani konunun bir olması gerekiyor. Fakat burada ne yapıldı? Ee, burada e, önermenin birinin tümel, birinin tikel olması, birinin tümel, birinin tikel olması şeyi neydi bunun ismi? Ee, birinin o, tümel, birinin tikel olması konunun değişmesine sebep oluyor. Çünkü bir yerde diyorum ki kullu insanın hayvan. Diğer tarafta diyorum ki ba'dıl insani. Bir kullu, ins, kullu, kullu insanın, diğerinde ise ba'dul insani. Nedir burada? Konu sanki değişiyor. Bir tarafta kul diyorum, bir diğer tarafta ise ba'd diyorum. Yani bu da e, sanki şeyin değişmesine sebeptir. Konunun değişmesine sebeptir. Ve musannif buna cevap verecek. Okuyalım. Dedi la ittihade fil mevdu' fi fil mevdu'i fil kulliye vel cüz'iyye.
Yani mevdu'ta kulliyet ve cüz'iyet, tümel ve tikel açısından konu değişiyor. İttihad yok. Konu bir olmadı. Niye? لأنَّ الْمَوْضُوعَ فِي الْكُلِّيَةِ جَمِيعُ الْأَفْرَادِ. Çünkü konu tümel olan önermede konu bütün fertler, ve fil cüz'iyye bazı efrad. Tikel olan önermede ise bazı fertlerdir. Vel cemi' gayrıl ba'd. Cemi' bütün fertler, bazı fertler değil. Yani bütün fertler, bazı fertler değil. Bunlar farklı şeyler. Hani nasıl ben konunun yeri değiştiğinde, şey konu konu değiştiğinde çelişki olmuyorsa burada da çelişkinin olmaması gerekir şart değiştiği için. Ben Zeydun alimun, Bekrun leyse bi alim desem çelişki olur mu? Zeyd ile Bekir'i birbirinin yerini değiştirsem Zeydun alimun, Bekrun leyse bi alim dediğimde çelişki olur mu? Olmaz. Niye? Konu değişiyor. Burada da bir yerde bazı insani hayvan, diğer tarafta diyorum ki kullu insan hayvan diyorum. Konu değişiyor. O zaman çelişkinin şartı e, yerine gelmemiş. Çelişki olmaması gerekir diyor. Evet. Diyor ve izâ lem yettehidel mevdu' lem tettehidin nisbetul hukmiye. Konu bir olmayınca nispeti hükmiye de bir değildir. Fela yeridu el icab ve selbu ala şey'in vahid. O zaman bizim söylediğimiz nispeti hükmiyede icabla selb bir yere, olumluluk veya olumsuzluk bir yere varid olsun dediğimiz şey gerçekleşmemiş oldu. Fela yeridul icab ve selbu ala şey'in vahid. Fekeyfe yetehakkaku tenakuz. Tenakuz nasıl gerçekleşir diyor. Evet. Şimdi musannif cevabını verecek. Diyor kultu. Kultu El muradu bil mevdu'i fi iştiratı ittihadil mevdu'i fi tahakkuk tenakuz. Burada bir açıklama yapacak ve bu açıklaması şöyle. Yani biz mevdu' derken mevdu' kelimesi iki anlamda kullanılır. Mevdu' iki anlamda kullanılır. Bir, mevdu'un lafzı, bir de mevdu'un efradı. Mahmul derken de mahmulun iki anlamı vardır. Mahmulun lafzı, bir de mahmulun manası. Biz bizim şartımız, bizim şartımız efrad, e, mana veya efrad değildir. Bizim isteğimiz o lafız, lafız değişmesin. Lafız değişmesin. Ben orada insan demişsem, burada da insan diyorsam tamam, sıkıntı yok. Ama sen diyorsun ki mana açısından etkileniyor. Mana açısından etkilenmesi bize fazla zarar vermez. Önemli olan lafızı, lafızların değişmemesi. Ben burada kullu insan diyorum. Diğer tarafta bazı insan diyorsam buradaki insan kelimesi, insan lafzı varsa yetiyor bizim için. Evet.
Kultu cevabında diyor ki dedim el muradu bil mevdu'i, mevdu'tan muradımız fi iştirat ittihadil mevdu'i, mevdu'un bir olması şart koşulduğunda fi tahakkukut tenakuz, tenakuzun gerçekleşmesi için mevdu'un bir olma şartı, bir olma şartı hangisidir? El mevdu'ul mezkur fil kadiyye. Mevdu'un bir olması kastımız el mevdu'ul mezkur fil kadiyye, önermede zikredilmiş konudur. Hangi mevdu, hangi konu zikredilmişse o. La zatel mevdu'. Mevdu'un zatı değil. Yani mevdu'un mevdu'tan anlaşılan efrad değil. Yani ennel mevdu'a yutlaku taratan ala zatil mevdu'. Yani demek istediği açıklıyor. Diyor ki çünkü mevdu' bazen mevdu'un zatına yani hakikatına itlak olunur. Vel mahmulu yutlaku taratan ala mefhumul mahmul. Mahmul da bazen mahmulun mefhumuna, mefhumuna yani manasına itlak olunur. Ve huma el mevdu'u vel mahmulu hakikaten. Bu da e, mevdu'tan, zat-ı mevdu' tutulduğunda, mahmuldan da mefhumul mahmul, mahmulun manası tutulduğunda bunlar gerçekten mevdu'la mahmulun hakikatlarıdır. Yani mevdu'la mahmulun gerçek asılları bunlardır. وَتَارَةً يُطْلَقَانِ عَلَى اللَّفْظَيْنِ الدَّالَّيْنِ عَلَيْهِمَا. Bazen de mahmul bir de mevdu' dediğimizde bu gerçek mevdu'la gerçek mahmula dilalet eden lafızlara mevdu' ve mahmul diyoruz. Gerçek mahmulle gerçek mevdu'a dilalet eden lafızlara da mevdu' ve mahmul diyoruz. Biraz önce söylediğim gibi. Yani biz mevdu' dediğimiz zaman bunun iki tane, iki kullanımı vardır. Birincisi o e, lafız, o lafız. İkincisi ise o lafzın e, sadık olduğu efrat, yani zatı, sadık olduğu efrat veya manası diyebiliriz. Fakat mana biraz farklı. E, önermelerde konudan her zaman efrat tutulur. Mahmuldan ise yani yüklemden her zaman mana tutulmaktadır. Bu mahmul dediğimiz vakitte mahmulun lafzı kastedilebilir bazen, bazen ise manası kastedilebilir. İşte musannif diyor: وَتَارَةً يُطْلَقَانِ عَلَى اللَّفْظَيْنِ الدَّالَّيْنِ عَلَيْهِمَا. Bazen de mahmulle mevdu', mahmulle mevzu' bu mahmulle mevdu'un hakikatlarına dilalet eden lafızlara denilir. وَهُمَا bu e, gerçek mevdu'la mahmula dilalet eden, eden mahmulle mevdu' huma el mevdu' vel mahmul fi zikr. El mevdu' vel mahmul fi zikr. Yani zikr olunan, zikr olunan şey bu. Diyor ve huvel muradu ha huna. Asıl murad da burada budur.
Yani bizim asıl amacımız asıl amacımız buradaki tenakudda mahmulün bir olması, zikrettiğimiz lafzın bir olması. Her iki önermede de lafız bir olsun. Eğer onun manasında biraz değişiklik oluyorsa o fazla bizi etkilemiyor. Yani çünkü şartımız belli. Nedir? Lafızda bir olacak. Evet. Şimdi niye böyle bir şart koşuldu? Yani e, bu sınırlı önerme dediğimiz külliye ile cüz'iye önermelerde birinin çelişirken birinin mucib, birinin e, külliye, birinin cüz'iye olma şartı niye koşuldu? Niye böyle bir şart koşuldu? Onu musannif şimdi söyleyecek. وَاِنَّمَا لَمْ يَتْحَقَّ التَّنَاقُض فِي الْمَحْصُورَاتِ اِلَّا بَعْدَ اخْتِلَافِهِمَا فِي الْكَمِيَّةِ. وَاِنَّمَا ancak lem yethakkak tenakuz fil mahsurat. Mahsurat dediğimiz önermelerde e, tenakuz gerçekleşmez. Tenakuz gerçekleşmez. Niye gerçekleşmez? Ne, niye? Ancak diyor gerçekleşmez ancak ba'de ihtilafihime fil kemiyye. Ancak nitelik şey nicelik açısından farklı olurlarsa, biri olumlu, biri ol, bir, biri tümel, biri tikel olursa o zaman mahsuratta tenakuz gerçekleşir. İkisi tümel ise tenakuz gerçekleşmez. İkisi tikel ise tenakuz gerçekleşmez. Şimdi bunları örneklerle verecek. Diyor ki وَاِنَّمَا لَمْ يَتَحَقَّقْ niye gerçekleşmedi? لِأَنَّ الْكُلِّيَتَيْنِ قَدْ تَكْذِبَانِ. لِأَنَّ الْكُلِّيَتَيْنِ قَدْ تَكْذِبَانِ. Çünkü iki tane iki bu çeliş, çelişen önermelerin ikisi külliye olursa, ikisi e, ol, e, tümel olursa ikisi de yalan olabilir. Nerede yalan olabilir? Bunun belli bir bazı yerlerde fi maddetin yekunul mevdu'u fiha amme minel mahmul. Öyle bir maddede ki mevdu' fi maddetin yekunul mevdu'u fiha amm minel mahmul. Mevdu' yani konu konu yüklemden daha am olursa, daha kapsamlı olursa o zaman ikisi de yalan olur. Ama bu sefer de şey olumsuz olumsuz bir önerme verecek. Olumlu değil de olumsuz bir önerme verecek ve diyecek ki şimdi zaten şey hem olumlu hem olumsuz, zaten çelişkinin olabilmesi için hem olumlu hem olumsuz. Bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz. Ama ikisi de tümel oldu. İkisi de tümel olacak. Burada burada eğer konu yüklemden daha kapsamlı ise, daha am ise o zaman ikisi de yalan olur. Ke kavline kullu insanın katip.
Kullu insan katip. Buradaki insanla katibe baktığımız zaman insan katipten daha amdır. Niye? Çünkü bazı insanlar yazardır, bazı insanlar yazar değildir. Burada katip daha az, insansa daha çok, daha büyük. Ne oldu burada? Burada konu, konu insan katipten daha amdır. Daha kapsam, kapsamlıdır. İşte burada kullu insan katip doğru bir cümle mi? Doğru bir önerme mi? Değil. Niye? Çünkü bütün insanlar yazar değil. Yalan. وَلَا شَيْءَ مِنَ الْاِنْسَانِ بِكَاتِبٍ. Hiçbir insan yazar değildir. Bu da yalan. Çünkü bazı insanlar yazardır. Bakın burada iki, iki önerme. Birisi olumlu, birisi olumsuz. Ama ikisi de tümel. İkisi de tümel olunca ne oldu? İkisi de yalan oldu. Halbuki bizim tenakudda, tenakudda biz bir şey istemiştik. O da nedir? Birinin doğru, birinin yalan olması gerekir. Burada ikisi de yalan oldu. O yüzden bir şart daha getirildi ve denildi ki birisi olumlu, birisi şey birisi tümel, birisi tikel olsun diye bir şart koşuldu. Evet. Vel cüz'iyeteyn, şayet ikisi tümel değil de ikisi tikel olsa kat tesdukan. O zaman ikisi de sadık olur. İkisi de doğru olur. Nerede? Fîmâ yekûnul mevdu'u fîhâ fîhî amme minel mahmul aydan. Fîmâ yekûnul mevdu'u fîhî amme minel mahmul aydan. Aynı biraz önce e, kulliyeteyinde olduğu gibi. Eğer konu yüklemden daha am, daha kapsamlı ise yine bu önermede ikisi de sadık olabilir. Şimdi biraz önce söylemiş oldum dedim. Bazı insanlar yazardır, bazı insanlar yazar değildir. Bir olumlu, bir olumsuz. Fakat ikisi de tikel olduğu için ikisi de doğru. Halbuki biz ne demiştik? E, te, çelişkide birisi doğru, birisi yalan olması gerekir. İkisi de burada doğru oluyor. İşte örneğini veriyor. Diyor ki ke kavlina bazı insani katip, o bazı insan leyse bir katip. Bazı insanlar yazardır, bazı insanlar yazar değildir. E doğru, ikisi de doğru. Tenak, o zaman tenakuz değildir. He. O zaman biz anladık ki anladık ki tenakuzun olabilmesi için nicelik açısından da e, farklı olmaları gerekir. Birisi tümel, birisi tikel olması gerekir. Yani daha önce de söyledim. Yani kadiyede, önermede iki tane hüküm var. İki tane hüküm var. Bu hükümlerin birine keyif, birine kem diyorlar. Keyif e, nitelik açısından olumlu olumsuz. Diğer ise kem dedikleri nicelik. Yani e, tümel, tikel, külliye cüz'iye dediğimiz şey. Bu iki hükmü bozduk mu tenakuz olur. Önermede eğer olumluysa olumsuz, Eğer külliye ise cüz'iye yapacağız. Yani tümelse tikel yapacağız. Bu külliye kemi bir de keyfi bozduk mu? Nicelik ve nitelik açısından ne cümleyi bozduk mu, önermeyi bozduk mu? Bu o zaman onun şeyi e, nakizi ortaya çıkar. Çünkü nakiz ne demek? Kelime olarak da nakiz, nakız, nakız bozmak anlamında. Oradaki olumluyu veya nitelik açısından cümleyi boz. E, diğerinde ise <clears throat> nicelik açısından da cümle, önermeyi boz. Nakizi ortaya çıkar. Evet. Diyor ki فَعُلِمَ min hâzâ, artık musannifin bu anlattıklarından anlaşıldı. Yani iki tane tümel olunca ikisi de yalan olabiliyor. İkisi tikel olunca ikisi de doğru olabiliyor. فَعُلِمَ مِنْ هَذَا أَنَّ الْمُرَادَ بِالْكَاتِبِ هُنَا هُوَ الْكَاتِبُ بِالْفِعْلِ. Şimdi musannif burada dedi ya Zeydun katibun, bazı insan katibun, bazı insan ise bir katib. Buradaki katipten kastımız katip bil fiil, bil fiil yazan. Yoksa katip bil kuvve değil. Katip bil kuvve insanla eşittir çünkü. Ve illa lem yekun insan a'amme minel katib. Yoksa katip bil kuvve olarak alırsak insan katipten daha am değildir. O zaman eşit olurlar. Felem yekzib kavluna. Eğer <clears throat> bil kuvve bil fiil almazsak, bil kuvve alırsak felem yekzib kavluna kullu insan katip. Bu söz yalan olmaz. Kullu insan katip bil kuvve desek doğrudur. Yani kabiliyeti vardır yazmaya. Ve lem yasduk bazı insan leyse bi katip. Bu da doğru olmazdı o zaman bil fiil almasaydık. Yani bazı insan leyse bi katip. Bazı insanlar yazar değil. Bunu bil kuvve olarak alsak yalan. Ama bil fiil olarak alırsak gerçekten yazar değildir desek doğru. Ama yazmaya kabiliyeti yok. Hiçbir, yani bazı insanların yazmaya kabiliyeti yok desek bu yalan olur. Çünkü her insanın yazmaya kabiliyeti vardır. فَلَمْ يَجُزْ كِذْبِ الْكُلِّيَتَيْنِ وَلَا صِدْقِ الْجُزْئِيَتَيْنِ. Yani eğer e, oradaki katibi bil kuvve alırsak kulliyeten ikisi beraber e, tümelin ikisi de yalan olmamış, e, iki cüz'iye de sadık olmamış olur. O yüzden oradaki katibi bil fiil olarak alacağız. Ve innema ve innema qayyada ve innema qayyada bi lafzi qad el-mufide li cüz'iyetil hukm. Musannif dedi li'ennel kulliyeteyn kad tekziban vel cüz'iyeteyn kad tesdukan. Niye kad kelimesini getirdi? Kad hükmün azlığını ifade eder. Hükmün az olduğunu ifade eder. Acaba musannif niye kad lafzını getirdi? Çünkü kulliyeten her zaman kâzib değil ki. Kulliyeten bazen de birisi sadık, birisi kâzib olması gerekir.
İşte söylüyor, diyor ki لِأَنَّ الْكُلِّيَتَيْنِ وَالْجُزْئِيَتَيْنِ قَدْ تَخْتَلِفَانِ. Çünkü kulliyeten ile cüz'iyeten bazen de e, farklı olurlar sıdkan ve kizben. Birinin sadık birinin kâzib olması gerekebilir. Örnek kekavne kullu insan hayvan. Kullu insan hayvan, bu doğru ve tümeldir. Ve la şey'e minel insani bi hayvan. Hiçbir insan hayvan değildir. Hiçbir insan canlı değildir. Bu da tümel ama birinin sadık birinin kâzib olması gerekir. Yani o birinin ikisinin sadık olması veya ikisinin kâzib olması madde önemli. Oradaki kullanmış olduğun madde önemli. Biraz önce söylediği gibi bize ne dedi? Eğer konu yüklemden daha am olursa, konu yüklemden daha kapsamlı olursa o zaman kulliyeten kâzib olur, cüz'iyetense sadık olurlar. Evet, devam ediyor. Diyor ki ve kekavline ba'dıl insani natık, ba'dıl insani natık ve ba'dıl insani leysa binatık. Burada ikisi de cüz'iye ve biri sadık biri kâzib oldu. Fe inne sıdka kulli vahidin minhuma mustelzimun kizbel ahar. Bu vermiş olduğumuz iki örneğin her birinin sadık olması diğerinin kâzib olmasını gerektiriyor. وَاعْلَمْ اَنَّ الْمُهْمَلَةُ فِي قُوَّةِ الْجُزْئِيَّ كَمَا عَرَفْتَ. Burada muhmel, muhmel önerme dediğimiz bir önerme vardır. Bunu daha önce önermeleri okurken görmüştük. Bu muhmel önerme efradın bütünü mü yoksa efradın bazısı mı belirlenmiyor. Örneğin insan yazar veya insanu katip diyoruz. Bu muhmel bir önermedir. Tabii ki oradaki eliflamı istigrakiye almazsak. Bu önerme biz bunu ne olarak alacağız? Acaba bunu külliye mi olarak alacağız, cüz'iye mi? Acaba tümel mi, tikel mi? Tabii ki bu tikel olarak alınıyor. Niye? Çünkü tikel yani e, kesinlikle vardır. Ne demek? Orada <clears throat> ben el insanu katibun desem bu bütün insanlar yazar veya bazı insanlar yazar anlamındadır. Ama bazı insanlar yazar her halükarda vardır. Bütün insanlar yazar desem de onun içinde bazı bazısı vardır. O yüzden ahvat olan, daha sağlam olan e, cüz'iye yani tikel olarak tikel kuvvetinde olmasıdır. Tikel olarak onu değerlendireceğiz. İşte dedi وَاعْلَمْ اَنَّ الْمُهْمَلَ فِي قُوَّةِ الْجُزْئِيَّةِ كَمَا عَرَفْتَ. Bildiğin gibi daha önce zaten söylemişti. Bu muhmele önerme, muhmel önerme cüz'iye hükmündedir. فَحُكْمُهَا فِي التَّنَاقُض حُكْمُهَا. Tenakuzda muhmelenin hükmü cüz'iyenin hükmüdür. O yüzden فَنَقِيض الْمُهْمَلَ الْمُوجِبَ اِنَّمَا هِيَ سَالِبَ الْكُلِّيَّ.
Eğer muhmile mucibe varsa onun nakizi salibe-i külliyedir. Mucibe olduğu için salibe olacak, muhmele olduğu için de şey külliye olacak. Çünkü muhmele demem cüz'iye demem gibidir. Ke kavlina el insanu katib. Bunun nakizi ne olacak? El insanu katib. Bunun nakizi salibe-i cüz'iye olacak. O da şey pardon, salibe-i külliye olacak. Çünkü bu mucibe cüz'iye gibidir. Ke kavl ve la şey'e minel insani bikatib. Nakizi ne oldu? Salibe-i cüz'iye oldu. Şey e, salibe-i külliye oldu. Ve nakidil muhmele salibe ve nakidil muhmele salibe. Eğer bu muhmele salibe ise nakidi ne olacak? Nakidi mucibe külliye olacak. İnnemâ huvel mucibe el külliye. Olumlu tikel, olumlu tümel olacak. Ke kavlinel insanu leyse bikatib. El insanu leyse bikatib nedir? Muhmele ve olumsuz. Bunun nakidi mucibe külliye olacak. Yani olumlu tikel olacak. Ve kullu insanın katip. Onun nakidi bu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünlük dersimizi inşallah e, tenakudu bu derste bitirdik. Bir sonraki derste aksten devam edeceğiz. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.